Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet sevgili kıymetli arkadaşlar, Elif Ba kitabımızın 43. sayfasındayız. Konumuz Elif Lam takısının, diğer adıyla El takısının okunuşuyla ilgili kaideler, kurallar. Hemen baştan söyleyelim. Bu kural ve kaidelerle alakalı korkulacak, endişe edilecek hiçbir şey yok. Neden? Zaten biz bunları harekeleri öğrendikten sonra tatbik etmeye başladık. Kuran-ı Kerim'de de harekelere, yani harfleri, kelimeleri seslendirmemizi sağlayan işaretleri dikkatli bir şekilde okursak zaten bu kaideler otomatik olarak uygulanmış olacak. İşin aslı bu kaideler hareketsiz metinleri okurken bilinmek zorunda tatbik edilebilmesi için. Yine de biz bunlarla alakalı bilgi sahibi olalım. Tecvid konularında da bize yardımcı olacağından dolayı. El takısından önce harekeli bir harf bulunur ise o takdirde ne yapacağız? Bu takının elifi okunmaz. Şu el takısının elifi bu takdirde okunmaz. Hangi takdirde okunmazmış? Kendisinden önce harekeli bir harf bulunur ise. Mesela bakın, mesela şurası. Burası aslında el-hüda idi değil mi? El-hüda. Yani şuradaki elifin harekesi vardı. Hemze olarak el diye okuyorduk burayı. Ama yukarıdaki kaidede anlatıldığı gibi harekeli bir harf geldi kendisinden önce ve. Huve'nin v'si. Huve el-hüda diye okumayız artık. Zaten bakın az evvel de söylediğimiz gibi harekelere dikkat ettiğimizde şurada ikisi birleştiğinde elifte hareke var mı? Hemze olarak harekesini görebiliyor musunuz? Yok. Ne görüyorsunuz vav'dan sonra, v'den sonra? Cezimli bir lam. Direkt buraya bağlamamız gerekiyor. Huvel huda. Yani şu yukarıda anlattığı kaideyi aşağıdaki misalde gördüğümüz gibi harekelerle bize zaten yaptırıyor. İkinci misalimize bakalım hemen. Onda da zorlanacağımız bir şey var mı? Biz bu kaideyi hiç okumadık, kabul edin. Kaideyi öğrenmedik, kabul edin. Şurayı nasıl okursunuz?
Ve el evladi diye okuyan oldu mu içinizde? Ve el evladi. Nasıl okuduk? Vel evladi. Halbuki şu kaideyi daha yeni okuduk değil mi? Kaideyi okumadan önce de biz bunu böyle okuyacaktık. Az evvel de söylediğim gibi korkup endişe edip telaşlanacak hiçbir şey yok. Yeni kurallar, yeni kaideler geldi diye biz bu kaideyi, kuralı zaten harekelere dikkat ederek okuduğumuzda tatbik ediyor, yerine getiriyoruz. Vel evladi diye okuyoruz yani. Birinci kaideyi böylelikle biz uygulamış oluyoruz dikkatle okuduğumuz zaman. İkinci kaidemiz neymiş? El takısından sonra aşağıdaki şemsi harflerden birisi gelirse el takısının lamı okunmaz, şemsi harf şeddeli okunur. Eyvahlar olsun, ne yapacağız şimdi? Burada 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane harf var. Biz bunları nasıl ezberleyeceğiz? Hangisi şemsi harfti, hangisi değildi, nasıl, hangisini şeddeli okuyacaktık, nasıl aklımıza tutacağız diye bir telaşa gerek yok. Neden? Yine harekelere dikkat ettiğimizde harekeler bunu bize söyleyecek. Sadece biz işte bak şemsi harfler, ileride göreceğiz kameri harfler diye harfler ikiye taksim edilmiş. Bununla alakalı ayrıntıyı zaten tecvid derslerimizde inşallah göreceğiz. Şu an bir kulak dolgunluğu olsun, bir ön bilgi olsun, altyapı olsun diye bunları okuyup dinlemiş olalım. Ama şunu bilelim, zaten harekelere dikkat ederek okuduğumuzda biz bu kaideleri yerine getiriyoruz. Peki, şimdi şemsi harflerimiz hangileriymiş? Şunlarmış. Niye şemsi deniliyor bunlara? Bununla ilgili açıklamamızı tecvid derslerimizde inşallah yapacağız. Şimdi o bilgilerle kafa karıştırmayalım burada. Çünkü onlar için henüz erken. Şemsi harflerimiz ta, tha, dal, zal, ro, za, sin, şin, sod, dod, do, zo, lam, nun. Bunlar şemsi harflerimiz. Ne demek? Yani biz elif lam'dan sonra, el takısından sonra bu harflerden bir tanesi gelirse lam'ı okumuyoruz, bu harfleri şeddeli okuyoruz. Ya yine anlamadım, kafam karıştı iyice. Gel bak şimdi şurada anlayacağız olayı. Şuradaki kelimemizi okur musunuz lütfen? Kaideyi okumadık, kaideyi bilmiyoruz henüz. Şu kelimeyi biz nasıl okuruz?
El zekkumu diye okuyan oldu mu içinizde bilmiyorum ama hiç zannetmiyorum. Değil mi? El zakkumu diye okumamız için lamın üzerinde bir cezim olması gerekirdi. Var mı? Yok. Dolayısıyla üzerinde hareke yoksa bu harfi zaten okumayız biz. Neyi okuruz? E'den sonra direkt şu şeddeli Z harfini okuruz. Dolayısıyla ne okuduk biz burayı? Ezzakkumu. Gördünüz mü? Biz harekelere dikkat ettiğimizde zaten şu kaideleri uyguluyoruz. İkinci misalimize bakalım hemen. Nasıl okuruz biz bunu? El şefaatu diye okuyan olur mu içimizde? Hiç zannetmiyorum. Neden? Çünkü lamın üzerinde hareke yok. E'den sonra gördüğümüz ilk hareke şin harfinin üzerindeki şedde. Dolayısıyla ne okuruz biz burayı? Eşşefaatu. Gördünüz mü? Zaten şemsi harflerle ilgili kaideleri de biz harekelerle uyguluyoruz. Sadece harekelere dikkat edip ona göre okumamız lazım. Ha bu arada neyi öğrenmiş olduk? Biz bunu okuyoruz ama bundan sonra şunu bileceğiz biz artık. Ha şu kelimede ben lamı okumadan direkt lamdan sonraki harfi şeddeli olarak okudum. Demek ki bu harf şemsi bir harf diye bundan sonra aklımızda hatırımızda tutmaya gayret edeceğiz inşallah. Şimdi gelelim üçüncü kaideye, el takısıyla ilgili.
El takısıyla ilgili diğer misalimiz, diğer kaidemiz, özür dilerim, düzeltiyorum. İlk ikisi neydi? Birincisi, el takısından önce harekeli bir harf bulunursa bu takının elifi okunmaz demiştik. Huvel huda vel evladi misalini okumuş idik. İkinci olarak el takısından sonra şemsi harflerden birisi gelirse el takısının lamı okunmaz, şemsi harf şeddeli olarak okunur demiştik. Ezzekkumu eşşefaatu misallerini görmüş idik. Şimdi el takısından sonra kameri harflerden aşağıdaki kendilerine kameri denilen, neden kameri denilen tecvid dersimizde inşallah onu detaylı göreceğiz. Kameri harflerden biri gelirse o zaman el takısının lamı cezimli olarak okunur. Tekrar hatırlatıyorum. Harekelere dikkat ettikten sonra hangisi kameri harfte, hangisi şemsi harfte bunu hatırlamasanız bile kaideye uygun doğru okursunuz. Yeter ki harekelere dikkat edin. Peki kameri harflerimize bakalım. Elif, Ba, Cim, Ha, Ha, Ayn, Gayn, Fa, Kaf, Kaf, Mim, Vav, Ha, Ya harfleri.
Bu harfler, yani kameri harfler kendilerinden önce el takısı geldiğinde takının lamı cezimli olarak okunan harflerdir. Bakalım şimdi. Velev ki kaideyi hiç bilmeyen, bu yukarıdaki kaideyi hiç okumamışız, duymamışsınız. Nasıl okuyacaksınız burayı? El cebbaru, ec-cebbaru diye okumazsınız değil mi? Yukarıda şemsi harflerle ilgili kaidede olduğu gibi. Neden? Harekeler bize zaten yol gösteriyor. El cebbaru diyor ki işte bu bir kaide gereği böyle okundu. Cim harfi kameri harflerdendir. O yüzden cimden önceki el takısının lamı cezimli okunur diye bize kaideyi anlattı. Ama biz kaideyi bilmesek, kameri harfi tanımasak bile harekeye dikkat ettiğimiz takdirde burayı ne okuyacağız biz? Vel udvani ve el udvani okumayız değil mi? Onu ilk şeyde görmüştük zaten, ilk kaidede. Ve el udvani veya ve e'udvani gibi bir şey yapmayız. Harekeler bize yol gösteriyor. Vel udvani. Bunu işte böyle okuduğumuz yerdeki harf lam şeddeli ise lamdan sonraki el takısını kastederek lam diyorum. Lamdan sonraki harf kameri harflerden bir tanesi demektir. Eğer ikinci kaideye dönelim. Eğer lam okunmamış, lamdan sonraki harf şeddeli okunmuşsa bu harf de şemsi harflerden bir tanesidir diye artık anlayabileceğiz bu kaideleri duyup öğrendikten sonra. Ama tatbikatı dediğim gibi harekelere dikkat ederek okumakla meydana geliyor zaten. Şimdi az evvel öğrendiğimiz kaideler ışığında bu şuradaki misalleri okuyalım bakalım ki demin de söyledim, harekelere dikkat ettiğimiz takdirde zaten kaideleri uygulamış olacağız. Birincisi tahtessera. Tahtessera. Şimdi burada ne yaptık? Şimdi el takısından önce sesli bir harf geldiği için ilk kaidemiz oydu. Elif'in harekesi düştü ve elifi okumadık değil mi? Tahte essera demedik. Sonra lamı da okumadık burada. Niçin okumadık lamı? Lamdan sonraki harfe bakın. Şeddeli mi? Şeddeli. O zaman bu şemsi bir harf değil mi? Tahtessera. Okuyuşta yanlışımız olmasın. Bu kaideler şimdilik aklımızda kalmasa da çok önemli değil. Yeter ki okuyuşu yanlış yapmayalım. Hareketlere dikkat ederek Velev ki hatırlayamasak da kaideyi düzgün okumuş, tatbik etmiş olalım. Tabii ki gerek yok, öğrenilmesin anlamında söylemiyorum bunu. Elif Ba'dayken gözümüz korkmasın diye. Tahtessera diye okuduysak tamam, sorun yok, biz kaideyi uyguladık demektir. İkincisine bakalım. Nasıl okuruz burayı? İla edda'i, ila el-da'i, iledda'i, iledda'i doğrusu değil mi? Zaten harekeler bunu bize söylüyor. El takısından önce sesli bir harf geldiği için elifin harekesi düştü. Lam harfinden sonra dal harfi şeddeli olduğuna göre anladık ki dal harfi şemsi bir harf. O yüzden ile da'i diye okuduk ve böyle okuduysak doğru okuduk arkadaşlar. Sonra fit tevrati, fi el tevrati, fi et tevrati, fit tevrati, fit tevrati doğru okuyor. Sonra el hasirune, el hasirune. Harekelere baktık. Lam burada şeddelenmiş, yukarıda şeddelenmemişti. O zaman özür dilerim, cezimlenmiş. Lam cezimlendiğine göre demek ki ha harfi kameri bir harf diye böyle kulağımızda bir dolgunluk olsun. El hasirune diye okuduysak zaten kaideyi uygulamış, doğru okumuşuz demektir. Öncesi, bakın yukarıdaki misalimiz burada da geldi. Humul galibune. Şimdi öncesinde sesli bir harf olduğu için elifin harekesi gitti. Elifi okumadık. Direkt nereye bağladık? Cezimli olan lama. Humul galibune şeklinde. Şimdi burayı tekrar okuyayım. Sizler de tekrar edin inşallah. Hadi bakalım. Tahtessera. Pelteye dikkat. Tahtessera. İle da'i. İle da'i. Fit tevrati. Fit tevrati. El hasirune. El hasirune. Humul galibune. Humul galibune. Gayne Vel evladi vel evladi anil yemini anil yemini yevmel kıyameti yevmel kıyameti el varisune el varisune diye tekrar ettiğimiz takdirde gayet güzel bir şekilde okuruz Allah'ın izni ile. Allah muvaffak eylesin.